Annem ne sonuç, nasıl bir e, sonucun var? Ne yaptın? Ne yaşadın?
Ya benim e, dizlerimden sonuçlarım, dizlerim ağrıyordu yirmi beş yıldan beri.
Evet.
Her gittiğim doktor ameliyat diyordu. Bu sefer e, biz de Manisa'da oturuyoruz. Bir doktordan randevu aldık, doktora gidecektik. Fahri müdürlerim bize geldiler, ziyaretimize geldiler. Onlar tavsiye etti bu ürünleri. Onlar bulunmuşken ben de yok bel fıtığı var, yok bilmem hep hastalıkların meydanı çıkardım. <laughs> Son dediler bu ürünleri üç ay kullan fayda görürsün. Ben üç ay kullandım ama fayda gördüm. Ben dedim yedi ay kullanacağım. yedi ay kullandım.
Maşallah.
Faydasını gördüm yani. Normal namaz kılıyorum, sandalyede kılıyordum yani. Normal şimdi her yere gidiyorum. Böyle yakın bir annemin evine gidemiyordum. Hep arabayla eşim götürüyordu.
Belinizdeki ağrılar da geçti mi?
Belimdeki de geçti, bacağım da geçti. Böyle portakal şey gibi şişlik vardı yani dizimin arkasında.
Ödemler vardı.
Hı.
Lenfödem.
Ödemler vardı, onlar da geçti. Sonra da dedim ben on beş yıldan beri bir tansiyon hastasıyım. Bir de tansiyon ürününü kullandım. Yani üç buçuk aydan beri şimdi hiçbir ürün kullanmıyorum tansiyon için. Tansiyonum geçti.
Maşallah.
Doktoru gittim Manisa'da. Geçti. Sarıgöl'e gidince bizim aile hekimimiz Sarıgöl'de daha bir yıl olduk taşınalı Manisa'ya. Orada da ölçtürdüm. Tansiyonum geçti. Aç dedim bilgisayar dedim doktora. Bak dedim benim tansiyonum neyden geçti? Karlıktayım diye bir dedim şey var ürün. Ee, Forever'da ondan geçti dedim. Açtı baktı içeriklerine. Bir de dedim dizimin ağrısı geçti Fatma Hanım dedim doktora. O neyden geçti? Bak dedim orada dedim aç dedim ürünler mavi kapaklı dedim. Feridum dedim yazıyor dedim. Ondan da dizlerim geçti dedim. Sen, sana dedim büromuza şey davet edebiliriz dedim. Yani gel dedim İzmir'de bizim içimizde beş tane doktor var. Sen dedim müsait olunca gel dedim buna da <laughs> misafir olarak gel dedim. İnşallah dedim yani.
Harikasınız.
Şimdi de diyet ürünlerini başladım. Ramazan'da başladım diyet ürünü.
Kilo vereceksiniz bir de. İyice gençleşeceksiniz.
Bir de iyice evet şimdi diyet ürünlerini başladım. Ramazan'da başladım bir hafta önce yedi kilo verdim.
Maşallah.
Maşallah, maşallah çok iyi.
Ee, inşallah bir de şimdi diyet ürünlerini başladım.
İnşallah geçmiş
Gelmiş geçmiş olsun.
Evet, bulmuşken Forever hastalığı oldum yani.
olsun. Bir daha geri gelmesin.
Bulduğum ürünler içiyorum, kullanıyorum. <laughs>
Çok iyi, çok iyi.